Peki her şeye başlamadan önce en önemli olan noktalardan bir tanesi. Ben e-ticaret nedir bilmiyorum, internetten satış nedir bilmiyorum, hesap açmayı bilmiyorum, İngilizce bilmiyorum, bunu bilmiyorum, zamanım yok, yeterli param yok, şuyum yok, buyum yok diyen arkadaşlar için. Sizlerden önce binlerce insan bu eğitime katıldı ve şu an <laughs> ücretsiz olarak anlatıyorum. Bu anlattığım formülü kendi dükkanınızda uyguladığınızda daha bu platformların adını bilmeyen arkadaşlarım burada öğrenciler Okyanus Akın Yılmaz hesabına geldiğinde günlük olarak ne kadar satışlar yaptığını kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Zaten onlar da kendi yorumlarını yazıyorlar burada çok güzel bir şekilde. Okumanızı tavsiye ederim. Okuduktan sonra onların nasıl şeyler başardıklarını görebilirsiniz arkadaşlar. Hani buradaki anlatmaya çalıştığım şey, onlar başardıysa sizin de onlardan bir farkınız yok. Özellikle ben bu video içerisinde arkadaşlar sizlere bunu nasıl adım adım yapacağınızı da göstereceğim. İlk olarak Amazon, Shopify ya da diğer platformların aksine ücretsiz olarak hesap yapmaya ve sıfır sermayeyle başlamamız gerekiyorsa Amazon'un tercih etmemeliyiz. Shopify'ı tercih etmemeliyiz arkadaşlar. Çünkü bunlar ön tarafta belki sizin bilmediğiniz, belki YouTuber'ların sizinle paylaşmadığı ama siz bu süreci başladığınızda arka tarafta şirket açmanız gerekiyor, muhasebe parası vermeniz gerekiyor, adres satın almanız gerekiyor, banka business hesapları oluşturmanız gerekiyor, sunucu almanız gerekiyor. Ama bedavaydı, arka tarafta aşağı yukarı 500 dolarla 1000 dolar arası bir para vermeniz gerekiyor. Tabii bu farklı bir senaryoda farklı fiyatlandırma da olabilir ama benim anlatmaya çalıştığım sıfır sermayeyle başlayacağız demiştiniz ama önden bu kadar para verdik. İşte ticarette elbette ki para vereceksiniz ki ticaretinizi büyütesiniz ama şu an gösterdiğim platform dünyanın en büyük ikinci platformu ve tek yapmanız gereken arkadaşlar adım adım gösterdiklerimiz demek. Tek yapacağınız şey ebay.co.uk. Eğer Türkiye'den hesap oluşturuyorsunuz ebay.com, hangisini tercih ediyorsunuz? Bu internet sitesine geliyorsunuz. Sign up butonuna basarak hesabınızı oluşturuyorsunuz. Peki ne gerekiyor? İsim, soy isim, e-mail adresi ve şifre. Şimdi bunu daha önce demiş ya da denemiş olabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ya ben daha önce eBay'de hesap açtım, oluşturdum. Fakat istediğim gibi olmadı. Çünkü sana şu an vereceğim ücretsiz satan ürün listesini dükkanına listelediğinde bu ürünlere ücretsiz tamamen sahip olmak istiyorsan yorumlarda evet yazdığına emin ol. Vermiş olduğum linkten de ücretsiz olarak algoritmada en çok satan ürünleri listele. Çünkü bu işin %90'ı ürün araştırma, %10'u ürün listeleme. Doğru ürünü koyduğun takdirde alacağın sonuç aynı olmayacaktır. İşte sizlere bunu ücretsiz olarak paylaştığımdan dolayı da kendi dükkanlarınızda listeleyin. Sonra da bana mesaj atın. Teşekkür etmenize gerek yok. Hadi başlayalım. Hesabımızı oluşturduk. Peki satan ürünlere nasıl ulaşacağız? Satan ürünlere dediğim gibi yorumlarda evet yazdığında sizlere paylaşacağım linkten kullanıp indirebilirsiniz. Ondan sonraki süre içerisinde peki nedir bu satan ürün? Yani nereden anlıyorsun bunu ürünü satacağını? Arkadaşlar tabii bu sadece bir tanesi ama burada baktığımız zaman örnek veriyorum. Gelin sizlerle beraber diyelim ki buradaki senaryoda Amazon eBay.com'dan işlem yapıyoruz. eBay.com'da satış yapacağımızı varsayıyorum.
Ve Walmart gibi internet sitelerinde baktığımızda diyelim buradaki senaryoda Walmart'tan dropshipping yapacağız. Şimdi ben buraya bakın, bu ürünü ben bile aldım arkadaşlar oğluma. Yani demeye çalıştım, çok uygun bir fiyat satılıyor. Şimdi ben bu ürünü buraya tıkladığım zaman karşıma Walmart'ta fiyat çıkıyor. Şimdi bu ürün gerçekten benim bile alıp sattığıma göre arkadaşlar çok satan bir üründür, emin olun. 24.88 artı 6.88'de kar yapacağım buradan ürünü satın aldıktan sonra. Çünkü benim cashback kuponlarım var arkadaşlar. Onları da anlatacağım ama şimdi bu ürün bana ortalama olarak neredeyse 18 pound'a gelecek. 17-18 pound. Benim tahminim aşağı yukarı ben bu ürüne 17 dolar para vereceğim. Peki ben bunu eğer eBay'de satarsam ne kadara satacağım? Şimdi buna bakalım. Burada gördüğümüz senaryoda 46 tane 46.99'a 25 tane satılmış olduğunu görüyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki bazı arkadaşlar, ya ondaki oldu da şans. Arkadaşlar bu şans değil, sadece araştırma. Görebiliyorsunuz, emek ediyoruz burada. Ürünleri araştırıyoruz. Dediğim ürünleri listelediğinizde ve dükkanınızı algoritması bir anda hop diye yukarılara çıktığında adam doğru söylüyormuş diyeceksiniz. Emin olun 2 milyondan fazla insan benim vermiş olduğum eğitime 4.4 üzerinde puan verdi. Ve bunların hepsine katılarak da yani hem Türkiye'de hem dünyada en çok satılan eğitim oldu. Bunun yegane sebepleri insanların eğitimleri izledikten sonra aldıkları gerçek sonuçlar. Ve bunu veren sizsiniz arkadaşlar. Ben kendi başıma yaptığım bir şey değil. Çünkü bir şey çalışıyorsa teknik olarak hemen hemen herkes de çalışır. Benzinli bir arabaya bindiğinizde eğer benzini bitiyorsa benzin koyarsınız, araba devam eder. Bu da aynı şey. Bu bilgiyi de siz ticaretinize kullanarak benim nasıl milyon dolarlık kazandırmış olduğum bu ticaret modelinin aynısını sizler de kendi ticaretinize alın, kopyalayın, yapıştırın, sonuçları göreceksiniz. Şimdi burada 25 kere satmış ve burada çoğu arkadaşın gözden kaçırdığı şey buradaki senaryoda, abi internette bana böyle gösterdiler, iyi para kazanıyorlarmış, bayağı iyi para kazanmış ama ne kadar kar kazanmış? Asıl önemli olan şey şu, yani benim cebime her şey çıktıktan sonra ne kadar para kalacak? Buradaki senaryoda arkadaşlar ebay.usa'ya geleceğiz. Çünkü buradaki senaryoda İngiltere'den değil, Amerika'dan bakarak işlem yapıyoruz. Siz isterseniz İngiltere'de seçebilirsiniz. Ben bu ürünü kendim bildiğim için arkadaşlar nasıl alacağımı 17 dolardan fazla para vermeyeceğimi biliyorum. Peki ürünün bana gidişatı 17 dolar. Bu ürün ne kadar satılmış eBay'de? 46.99, 25'ten fazla. Peki buraya 47 yazıyorum. Bazen oluyor ya, niye oraya 46.99 yazmadın, 47 yazdın. 0.01 senti. Bak orada 0.01 senti kestin sen. Kandırdın bizi.
Arkadaşlar lütfen, lütfen ufak hesaplarınızı, benim burada anlattığım şey tamamen bir yöntemdir. Bu ürünü alıp kopyalayın ve satın demiyorum. Bu şekilde yapın diyorum. Eğer bu işi araştırarak yapmak istiyorsanız sizden ricam. Lütfen oturun, ürün araştırın, istediğiniz ürünü istediğiniz dükkanınızda listeyin. Benim burada anlattığım şey sadece size metot, yöntem. Bu şekilde ilerlemenizi istediğim için bu şekilde gösteriyorum. Siz istediğiniz kadar istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Düz hesap olsun diye 47 dolara alıyoruz, 17 dolara satıyoruz ve ürünün bize 23.37 pound dolar bir kar olduğunu görüyoruz. Ürünün eBay fee'si bizden 6.63 fee alırken eğer şuradaki senaryoda çalışmış olduğunuz eyalet, ki bunu diyecek kişi ben değilim, muhasebeciniz, eğer doğru bir şekilde yapıyorsanız yapmış olduğunuz eyalet belgelerinde de muhasebecinize bildirerek belki bazı ürünlerde ürünlerinizin şeyini yapabilirsiniz. Peki buradaki senaryoda görüyoruz ki 13.25% bu kategori için eBay bizden para kesiyor. 0.40 centte transaction fee kesiyor. Eğer dükkanınız açarsa bu ilerleyen zamanlarda bu para çok daha düşecektir arkadaşlar, aklınızda olsun. 23.37 dolar bir satıştan kar yapıyoruz. Peki hemen kalkülatör hesap makinesini açıyorum. Şimdi bu üründen bu arkadaş 25 kere satmış. Peki 25 çarpı 23 eşittir. Ha, özür dilerim. Burada da yanlışlıkla 37 senti koymayı unuttum. Kusura bakmayın. Şimdi 575 dolar gibi para kazanıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi 575 dolar sadece daha demin gösterdiğim üründen kazanılıyor. Peki bunu bugünün kuruyla burada para döviz kurlarına baktığımızda bugün ayın 19'u arkadaşlar. 19'unda 575 dolar sanırsam ne kadar bir para ediyor? Bugün 18.000 Türk Lirası, 19.000 Türk Lirası sadece şu gösterdiğim üründen listeleyerek kazanabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki ya iyi hoş tamam harika, ben bu ürünü dükkanıma koydum. Ya satarsa ne olacak? Arkadaşlar satarsa yapmanız gereken tek şey add to cart diyeceksiniz ve bu ürünü müşterinin almış olduğu adrese ürünü göndereceksiniz. Bu kadar basit. Ama diyeceksiniz ki şimdi belki ama belki ben artık hani bu konularda prof olduğum için ya iyi tamam hoş da gerçekten satıyor mu? Yani bu ürünleri tamam madem o kadar iyi sen niye kendi dükkanına koymuyorsun diye düşünen insanlar da oluyor. Ne yazık ki insanlarla bilgi paylaşmanın ve bilginin bu 2024'ün yapay zeka sisteminde paylaştıkça bu büyüyen bilginin insana sürekli olarak geldiğini gördüğünüzde bilgi paylaşmanın iyi bir şey olduğunu anlayacaksınız ve bilgi paylaştıkça daha çok bilgiye sahip olduğunuzu anladığınızda da neden sorusunu bırakıp nasıl ben yapabilirim sorusuna geçeceksiniz. İşte orada geldiğinizde benim dediğimi belki daha net anlayabilirsiniz. Evet, sen ne zaman neden kendi dükkanına yüklemiyorsun? Baktın bu kadar iyi para kazanıyor. Arkadaşlar zaten biz yönetmiş olduğumuz çoğu hesaplarda, hatta bunlarda bir tanesi kendi dükkanlarımdan da göstereyim.
Sadece bir satışta 100 dolar, 50 dolar, 10 dolar, 250 dolar ve bunun gibi yüzlerce ürünümü zaten günlük olarak sistem otomatik olarak satıp gönderiyor ve hiçbir şeye ben dokunmuyorum bile. Tabii bunun arka tarafta benim için çalışmış olduğum farklı yöntemleri var. Yani anlatmaya çalıştığım, size gösterdiğimi zaten kendim de yapıyorum. Ve yaklaşık bunun gibi 30-40 tane, 50 tane, 100 tane, 200, şu an 250 civarı hesabınızda zaten biz yönetiyoruz. Bu ürünleri listeliyoruz. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Arka tarafta sistem otomatik olarak kargo numarasını çıkartıp müşterinize kadar da gönderiyor. Bu kadar kolay ve siz bu konuda artık daha hiçbir şey yapmanıza ya da işiniz varsa işinize gitmeye devam ediyorsunuz. Bakın anlatmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar. Harekete geçmezseniz bu sonuçların hiçbirini alamayacaksınız. Diyebilirsiniz o adam harbi satıyor para. O baksana bir üründen, sadece bir üründen günde 253 poundluk satış geldi. Bu hiçbir şey. Günlük 25 bin, 35 bin dolarlık satışlar yapıyoruz. Yani baktığınız zaman şunu anlatmaya çalışıyorum. Video başında 100 dolar dedim ama başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için ne yaptığınızı biliyorsanız, dükkanınız belirli bir boyuta gelmişse kazanacağınız para miktarı da öğrendiğiniz bilgi kadar daha artacaktır. Her zaman şunu unutmayın. Kendinize yatırım yapmanın önemini anladığınızda şu an benim dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Ben de cebimde zamanında çok para kazanmaya çalıştığımda bütün eğitimleri satın aldığımda bu kadar fazla param yokken neden eğitimlere katılayım, neden seminerlere katılayım, neden şunu yapayım diye düşündüğümde şimdi o geri gelen bana yatırımda neden olduğunu çok daha iyi anlıyorum. Çünkü oraya verdiğim paraların şu an milyonlarca fazlasını kazanıyorum. Size de tavsiyem, doğru kişilerle çalıştığınız takdirde, doğru yol haritasına sahip olduğunuz takdirde alacağınız sonuçlar aynı olmayacaktır. Ve bundan sonraki süreçte arkadaşlar, eğer bu ürünü dükkanınızda listelemek istiyorsanız ve hesaplarınızın kapanmadan sürecin ilerlemesini istiyorsanız Turco Lister adlı yazılımı kullanabilirsiniz. Peki Turco Lister nasıl çalışıyor? Örnek veriyorum. Buradaki senaryoda eğer ben bu ürünü dükkanıma saniyeler içerisinde hesabım kapanmadan listelemek istiyorsam Copy to eBay butonuna basıyorum. Ve bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar şu aşağıda Sell Now butonu var. Buraya tıklıyorum. Sell Now butonuna bastığım zaman bu ürünü copy butonuna basmam gerekiyor öncelikle. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık ürünün bütün bilgileri gelecek. Tek yapmanız gereken post data'ya tıklayıp hesabınızı herhangi bir şekilde link yapmadan buradaki bütün listeleme sürecinin tamamlanmasını sağlamak. Ürün bilgileri gelecek, fotoğraf bilgileri burada AI ile yazacaksınız ve ürünü listelediğiniz zaman arkadaşlar direkt yüklemesini yapacaksınız. Bu kadar kolay. Peki müşteri herhangi bir şekilde ürüne ulaşmadı ya da ürünle ilgili ürünüm nerede gibi sorular sordu. Buradaki senaryoda yapmanız gereken şey arkadaşlar Tracker Face kullanmanız gerekiyor. Peki Tracker Face ne işe yarayacak? Ürünlerin kargo takip çıkış numaralarını müşterilerinize iletmenizi sağlayacak. Bu sizlerin hesaplarınızın kapanmasını engellerken ürünün sürekli olarak nerede takip olduğunu göstermesini sağlayacak. Nasıl çalışıyor? Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar Amazon ve diğer marketplace'lerde geldiğiniz zaman Ürünlerin genel olarak nerede olduğunu müşteriler kontrol edemiyor. Burada siparişler bölümüne geldiğinizde herhangi bir şekilde takip numarasını sisteme girmiş olabilirsiniz. Fakat lütfen ve lütfen sakın ha sakın Amazon'dan almış olduğunuz takip numarasını sisteme girmeyin arkadaşlar. Bu hesabınızın kapanmasına kadar yol açar. Bu numarayı değiştirmeniz gerekiyor. Bunun için de TrackerFast'in size vermiş olduğu takip numarasını sisteme girerek hem müşterinizin takip etmesini hem de bütün bu süreçleri kontrol etmenizi sağlayacaktır. Peki burada önemli olan nokta, diğer yazılımlar sizlerden aylık 50-30 dolar gibi ciddi paralar alırken sizlere sadece yeni başlayanlar için çok rahat ve kolay bir şekilde alıp işlemlerini, ben daha yeni başlıyorum, bir yazılıma şimdi 30 pound 50 pound daha vermek istemiyorum, öteki yazılıma da öteki yazılıma da diyorsanız burada arkadaşlar sizlerin bütçeniz dahilinde işinizi büyüttükçe ilerleyecek paketler de var. Buradan da kayıt olabilirsiniz. Buradaki canlı chatten de destek alarak numaranızın takibini sağlayabilirsiniz. Eğer bu dediğim adımları yaparsanız gerçekten ay sonunda kazanacağınız iş ve miktarları kendi gözlerinizle bile inanamayacaksınız arkadaşlar. Ve en önemlisi, dediğim ücretsiz satan ürün listesine sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle aşağıda yorumlarda evet yazdığınıza emin olun. Çünkü eğer bu dediğim şekilde doğru bir şekilde yaparsanız arkadaşlar sizlere göstermiş olduğum bu sistemde tek yapmanız gereken şu olacaktır. Bu vermiş olduğum yapay zeka sizlere AI Writer bölümüne geldiğinizde ki ücretsiz olarak bunu da kullanabileceksiniz. E-commerce bölümüne geldiğinizde arkadaşlar Product Description ve Product Name Generator bölümüne geldiğinizde ürününüzün adını doğru bir şekilde yazarsanız, aynı şekilde buraya da açıklamasını çok daha profesyonel bir şekilde eBay ve Amazon'da en ön plana çıkmanızı sağlayacak. İngilizce seçiyorsunuz. Dilini istediğin şekilde yazabilirsiniz. Profesyonel tavsiye ederim. Size kalmış ama tabii ki. Bundan sonra yapay zeka sizlere sağ tarafta vermiş olduğunuz ürünle ilgili açıklamaları yazacak. Bu açıklamaları eBay'de ve Amazon'da kullanırsanız da algoritmada diğer satıcılardan çok daha ön plana çıkarak işlemlerinizi yapacaksınız. Ayrıca fotoğraflarınızı ve diğer tasarımlarınızı da burada ücretsiz olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Türkçe dil seçeneği de koyduğum için çok rahat bir şekilde bütün işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Anlattığım şey bu kadardı. Kafanızı karıştıracak bir şey yok. Doğru ürünü bulacaksınız. Bunu aşağıda yorumlarda evet yazdığınızda vereceğim. Bu ürünü dükkanınıza listeleyeceksiniz. Dükkanınıza listeledikten sonra satınında sistemden alıp takip numarasını sisteme koyarak göndereceksiniz. Kafanız karıştıysa, daha detaylı öğrenmek istiyorsanız vermiş olduğum ücretsiz mini kurstan evet yazdığınızda adım adım hepsini izleyerek de kendi ticaretinizi oluşturabilirsiniz. Dipnot. Lütfen satışlarınız geldiğinde sizler de buradaki diğer başarılı arkadaşlar gibi benimle paylaşın ve bütün dünya bu işin ne kadar kolay bir şekilde yapılıp sizlerin başarılarını görmesine izin verin. Umarım video sizin için eğlenceli olmuştur arkadaşlar. Olduysa düşüncelerinizi belirtmekten çekinmeyin. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.